Şimdi çok sık gelen sorulardan bir tanesi. dört yıldır içerideyiz. Nerede bu boğa? dört yıldır içerideyiz. Nerede bu boğa? Bu neyi gösteriyor biliyor musunuz arkadaşlar? Adam iki bin yirmi birde tepeden gidip malı almış. Ve üzerine yıkılmış bütün mal. Bu onu gösteriyor. Başka bir açıklaması yok bunun. Almış ve içeride kalmış. Olabilir. Bu, bu piyasada olabilir derken yani yapılabilecek en büyük hatalardan bir tanesi gidip tepeden mal almaktır. Bakın yaptığınız en büyük hatalardan bir tanesi herkes coşkudayken gidip siz de alıyorsunuz. Hayır. Ezilecek altcoin'ler zaten ezilmiş durumda da belki daha da bir düşüş de gelebilir. Hiç bilemiyoruz. Yükseliş de buradan başlayabilir. Onu kimse kesin olarak bilemez. Ama önemli olan kaliteyi kimse ortada yokken, kimse konuşmuyorken güzel bir sepet oluşturup beklemektir. Önemli olan budur. Zaten herkes uçuyoruz, kaçıyoruz dedikten sonra anlamın bir an, yani almanın bir anlamı yok ki. Herkes boğa boğa derken boğa gelmiyor ki. iki bin yirmi dördün sonunda bunu yaşadık. E, iki bin yirmi birde tepeden gidip malı almışsın. E, üzerine yıkılmış. Bundan ders çıkartman lazım. Artık böyle bir hata yapmaman lazım. Bu bir. İkincisi de iki bin yirmi yedi, bundan sonraki döngü için söylüyorum. Bu boğayı inşallah sağ salim atlattıktan sonra bir sonraki döngü iki bin yirmi yedide sadece tek bir coin var benim aklımda. Planımda sadece bir coin var. Bana uyarsınız ya da uymazsınız. Önce Bitcoin. Bitti. Önce Bitcoin. Hiç yani bu tartışmasız Bitcoin. Altcoin'ler değil. Altcoin'leri bekleyeceksiniz. İyice ezilsinler. Dominans bir altmışı görsün, altmış ve üstünde. Çok sağlam bir ezilsin onlar. Hiç hiç acelesi yok altcoin sepetini yapmanın. Önemli olan Bitcoin'deki karınıza, Bitcoin'de yapacağınız kâra odaklanmak, Bitcoin'i dip seviyelere yakın toplamak. Ondan sonra en az bir beş x mesela yapabilirsiniz Bitcoin'e. Bundan sonra bu çok fena akıllı adama ders oldu bu. Yani bu piyasada yapılabilecek en büyük hatalardan bir tanesi tepeden mal almaktır. Hala bazı insanlar bunu yapmaya devam ediyor. Gerçi yine yapmaya devam edecekler. Çünkü çark dönmüyor. Bu piyasanın çarkı böyle işliyor. Birileri kazanıyor, birileri kaybediyor arkadaşlar. Her zaman söylüyorum, herkes kazanamayacak. Herkes kazanamayacak. Böyle bir şey mümkün değil. Onu da söyleyeyim. Ayı döneminde arkadaşlar düşünülmesi gereken tek coin, bunu ısrarla hatırlatacağım. Bitcoin. Ben bunu kendime söylüyorum. Düşünüyorum. Benim için böyle. Bana uyarsınız, uymazsınız. Yani uyma zorunluluğunuz yok. Ama Bitcoin ile ilgili şunu sadece söyleyebilirim. Uzun vadede yatırımcısını asla üzmedi. Böyle bir gerçek var arkadaşlar. Anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Sözlerim genelleme içermemektedir. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.